Enflasyon oranlarıyla basın toplantımıza başlayacağız. TÜİK enflasyon oranlarını açıkladı. Aylık bir nokta otuz yedi, yıllık otuz beş, yüzde otuz beş nokta sıfır beş. Herkes biliyor bu oranların sahte olduğunu. Her şeyden önce bu bir utanmazlıktır, bu bir vicdansızlıktır, bu bir yüzsüzlüktür. TÜİK artık bu ülkede emekliyi, memuru mağdur eden bir kurum haline gelmiştir. Sokaktaki hissedilen enflasyon, yaşanılanlar, emeklinin, işçinin, memurun yaşadıklarıyla TÜİK'in açıkladıkları birbirini tutmamaktadır. Şimdi bakın, TÜİK bir oran açıklıyor ve onun açıkladığı oranla emekli aylıklarına yüzde on altı nokta altmış yedi zam yapılıyor. Oysa ENAG'ın oranlarını esas alsaydık, çünkü gerçek oran odur, yüzde yirmi altı nokta altmış yedi. Aradaki fark TÜİK çaldı. TÜİK emekli aylıklarına yapılan yüzde altı buçuk oranındaki farkı çaldı. Emeklinin cebinden aldı bakın. Şimdi memur emeklisine bugün TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranına göre yüzde on beş nokta elli yedi zam yapılacak ama ENAG'ın oranını kabul etselerdi yüzde yirmi beş nokta kırk sekiz. Bakın memur ve memur emeklisinden de çaldı. Ben buradan seksen altı milyonla bu kurumu, Maliye Bakanı'nı, Cumhurbaşkanı'nı şikayet ediyorum.